Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde stok geçmişi formülünü işleyeceğiz. İngilizce Excel kullanan ise burada stock history olarak geçer. Office 365 ile gelen yeni formüller arasında yer alıyor. Gerçekten muazzam bir formül ve çok da hızlı çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi hisse senedi adımız, başlangıç ve bitiş tarihimiz ve bizim gün, hafta, ay olmak üzere parametrelerimiz yer almakta. Bu kısmı ben size formülü yazarken anlatacağım arkadaşlar. Burayı dinamik bir şekilde getirdim. 4 tane örnek olması amacıyla 4 tane hisse senedinin adlarını koydum. Başlangıç ve bitiş tarihleri ekledim. Ağustos ayının ilk gününü ekledim buraya başlangıç tarihi olarak ve bitiş tarihi olarak da bugünün tarihini attım arkadaşlar sizlere. Bu gün, hafta, ay, yılı da bakın 0, 1, 2 olarak parametrelerimiz yer alıyor. 0 günü, 1 haftayı, 2 de ayı temsil ediyor. Şimdi gelin hep beraber formülümüze bakalım. Stok geçmişi yazdıktan sonra tab tuşuna basarak formülümün içine giriyorum. Şöyle sizler için şuraya ipucunu çektim. Benden stok geçmişini istiyor. Stok geçmişi kısımda hisse senedini burada yazdım arkadaşlar. Noktalı virgüle bastım. Başlangıç tarihini seçiyorum. Noktalı virgüle bastım. Bitiş tarihini seçtim. Tekrar noktalı virgüle bastım. Aralık kısmında sizlere az önce belirtmiş olduğum bakın bu 0, 1, 2 parametresini bize soruyor. Bunu dinamik hale getirdiğim için bu hücreyi seçmem kafi. Parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Hemen bana tarihi ve kapanışı hızlı bir şekilde getirdi arkadaşlar. Tesla'nın gün gün kapanış verilerini bana getirmiş oldu. Buradan Tesla yazan yeri Meta'ya çevirdiğim zaman hızlı bir şekilde Meta'nın da bana verilerini getirmiş oluyor. Hızlı bir şekilde gün gün kapanış verilerini bana getiriyor. Buradan dilerseniz bakın gün yazan yeri bir yazarak haftaya çevireyim. Haftanın son kapanış verilerini bana Meta için getirmiş oldu. Buradan Apple'a geçiyorum. Apple'ın haftalık verilerini göstermiş oldu. Sıfıra getiriyorum ve günlük verilerimi burada almış oluyorum arkadaşlar. Şimdi ayın 12'si neden yok? Çünkü daha bugün kapanmadığı için bunu da göstermiyor arkadaşlar. Aklınıza gelen sorular arasında olabilir. Gördüğünüz gibi çok hızlı çalışıyor. Hızlı bir şekilde bastığınız zaman verileri getiriyor. Sizler kendinizde dashboardlar oluşturabilirsiniz. Burayı grafik haline döküp bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni dersimizde görüşmek üzere.